Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell faturamı nasıl öğrenebilirim, nasıl sorgulayabilirim sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Son aya ait faturanızı fatura yazıp yirmi iki yirmi ikiye göndererek sorgulayabilirsiniz. Turkcell şifreniz ile online işlemlere girerek ödenmemiş fatura linkine tıklayarak faturanızın tutar ve son ödeme tarihlerine ilişkin bilgine ulaşabilirsiniz. Cihazınızdan web nokta turkcell nokta com nokta tr adresine yer alan web işlem merkezine girdikten sonra fatura menüsüne tıklayarak fatura bilginize ulaşabilirsiniz. Onun dışında beş yüz iki Turkcell, beş yüz otuz iki Turkcell müşteri hizmetlerinden de yine son aya ait, son döneme ait fatura bilginizi ya da toplam fatura bilginizi öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Turkcell'de fatura bilgimi nasıl öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.